Allah rızası için artık görün bizi. Elanur şu anda 1 yaşına girdi. Ama Elanur büyüyor. Her büyüğünde kas kaybı yaşıyor. Bebeğimin bir tedavisi var. Sema çaresiz değil. Çaresiz derseniz bebeğimi en kısa sürede ilacına kavuşturabilirim. Sizler olmasanız biz başaramayız. Ben başaramam. Sizler de bana yardım edin ne olur. Allah rızası için bebeğimi görmezlikten gelmeyin. Biz yorulduk artık. Bebeğimizin bir TL'nize ihtiyacımız var. Sizler olmasanız başaramayız. Bebeğim başaramaz. Niye artık duymuyorsunuz bizi? Niye yardım etmiyorsunuz Elanur'uma? İlk ve tek evladım Elanur. Onu ilacına kavuşturalım ne olur. Yardım edin bize artık.